Herkese merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mun Blockchain üzerindeki test işlemlerine katılacağız. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar bu videoda kullanacağımız cüzdanımız Keplr Wallet olacak. Peki Keplr Wallet'ı nasıl indirebilirsiniz? Hemen açıklamalar kısmında bulabileceğiniz linkten buraya geliyorsunuz ve burada bende remove yazıyor. Sizde e, Türkçe ile ekle seçeneği olacaktır. Şu an İngilizce. Burada ekledikten sonra normal diğer cüzdan işlemlerimizi nasıl yapıyorsak, diğer cüzdanlarımızı nasıl kuruyorsak burada da aynı işlemleri yapıyoruz. Bizden önce bir şifre oluşturmamızı istiyor. Şifremizi oluşturduktan sonra bize kelimelerimizi veriyor. Zaten kelimeleri saklamamız gerektiğini hepiniz artık biliyorsunuzdur. Keplr Wallet'ı da daha önceden kullanmıştık arkadaşlar. S I ağında işlem yaptığımız zaman yine Keplr Wallet'ı kullanmıştık. Şimdi Keplr Wallet'ı kurduktan sonra ilk olarak yapacağımız test tokenlerini almak olacak. Hemen size de göstereyim. Ben de şu an cüzdanım boş gözüküyor. Gördüğünüz gibi şu an Cosmos cüzdanında gözüküyorum. Burada benim Mun Blockchain'e geçmem gerekiyor. Ancak sizde ekli olmayacaktır. Bunun için buraya gelmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra arkadaşlar siz de burada disconnect olacak. Şu şekilde olacaktır. Buradan connect diyoruz ve connect Keplr dedikten sonra gördüğünüz gibi bende bağlandı. Daha önceden bağlandığım için direkt bağlanmış oldu. Eğer daha önceden bağlanmadıysanız arkadaşlar sizden bu ağı eklemeniz için bir onay isteyecek. Cüzdanınıza bir onay gelecek. O onay işlemini yaptıktan sonra sizin de cüzdanınıza mun testnet ağı eklenecek ve şurada da göreceğiniz gibi mun ağını burada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en altta mun yazıyor. Beta support kısmında en aşağı geldiğinizde bağlandıktan sonra bu sizde de çıkacaktır. Gördüğünüz gibi zaten S I testnet'e daha önceden katılmıştık. O da burada bulunuyor. Mun kısmına basıyoruz ve gördüğünüz gibi mun ağına, testnet ağına geçmiş olduk. Peki buradan sonra yapacağımız işlemler ne arkadaşlar? Burada mun Wallet kısmından ilk önce test tokenlerini almamız gerekecek. Onun için de yine açıklamalar kısmına bırakacağım linkten buradaki testnet kısmına geliyoruz ve cüzdanımızı açıp cüzdan adresimizi almamız gerekiyor. Cüzdan adresimizi kopyalamak için burada bir kere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi copy dedi. Daha sonra buraya yapıştırıyoruz ve ben robot değilim tıkladıktan sonra send me token diyoruz ve bize test tokenlerimizi gönderecek. Bu işlemi biraz bekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada successful dedi, yani işlem başarılı. Cüzdanımıza hemen bakalım. Test tokenlerimiz geldi mi? Gördüğünüz gibi on adet tmun cüzdanımıza gelmiş oldu. Test tokenlerimiz geldikten sonra arkadaşlar yine Wallet Mun sitesine giriyoruz. Burada diğer cüzdanlara bir miktar token göndermemiz gerekiyor. Yani işlem yapmamız gerekiyor.
Peki bu cüzdanları nasıl bulabilirsiniz? İsterseniz arkadaşlar yorumlar kısmında sizin de paylaşacağınız cüzdan adresinizi yapabilirsiniz. Dilerseniz de Discord odalarına gelip burada gördüğünüz cüzdan adreslerine küçük küçük gönderebilirsiniz. Ben mesela şuradaki cüzdan adresini kullanacağım. Buraya küçük küçük bir miktar test tokeni göndereceğim. Hemen bunu kopyalıyorum. Az önceki linkte sorun vardı arkadaşlar. Burada token yazıyordu. Biz coin gönderiyoruz. Zaten coin token farkını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burada az önce token yazdığı için farklı bir token gönderme seçeneği açıktı. Şu an buraya coin yazdığımız için coin gönderebiliyoruz. Buraya dediğim gibi arkadaşlar aldığımız cüzdan adresini yazıyoruz. Burada ben Discord'dan aldığım cüzdan adresini yazdım. Bir adet yazıyorum ve send dedikten sonra burada gördüğünüz gibi cüzdanıma bir onay geldi. Approve dedikten sonra işlemi onaylıyoruz ve burada yapacağımız işlemler aslında bitti. Burada siz isterseniz birkaç işlem yapabilirsiniz. Zaten burada da transaction yani daha önceden yaptığınız işlemler gözükecektir. Hemen sayfayı yenileyelim. Sayfayı yenileyip cüzdanımızı tekrar bağladıktan sonra gördüğünüz gibi burada send işlemimiz gözüküyor. Burada birkaç tane işlem yaptıktan sonra buradaki ekranın ekran fotoğrafını çekip kaydedin. Çünkü bunu Discord'da kullanacağız. Burayı kopyaladık. Şimdilik burasıyla işimiz kalmadı. Burada receive yapabilirsiniz. Yani cüzdan adresinizi başkalarıyla paylaşıp yine token alabilirsiniz. Bu işlemi de yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Bunun için Telegram grubumuzu kullanabilirsiniz. Orada cüzdan adresinizi paylaşarak birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Şimdi burasıyla işimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki adımımız ise staking yapmak olacak. Zaten dediğim gibi buranın ekran fotoğrafını aldık. Şimdi staking sitesine geliyoruz. Burada arkadaşlar linkleri ben yine açıklamalar kısmında bırakacağım. Burada elimizdeki T M U N'ları yani test tokenleri delege edeceğiz. Yani buradaki validatörlere stake edeceğiz. İlk olarak cüzdanımızı yine bağlamamız gerekecek. Burada bende cüzdan bağlı gözüküyor. Sizde bağlı değilse hemen göstereyim. Disconnect diyorum. Burada connect dedikten sonra connect diyoruz ve cüzdanımız gördüğünüz gibi bağlandı. Available olarak yani cüzdanımda gözüken test tokeni dokuz adet gözüküyor. Ben bunlardan bir miktar şurada mesela ilk kısma stake etmek istiyorum diyelim. Stake diyoruz. Burada Burada validatör seçmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi Carmooncat seçili. İsterseniz buradan farklı birini de seçebilirsiniz. Ben buradaki mesela buradaki ilk cüzdanı seçtim. Buraya üç adet mesela stake etmek istiyorum. Stake diyorum. Ve cüzdanıma bir onay geliyor. Burada approve deyip işlemi onaylıyoruz. Ve ilk adımdaki yani ilk validatöre stake işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Gördüğünüz gibi cüzdanımızdan yine üç adet eksildi. Kaldı altı adet. Burada da zaten yaptığımız stake miktarı gözüküyor. üç adet stake yaptık. İsterseniz buradaki adımları da kullanabilirsiniz. Ancak burada sadece stake yapmanız yeterli olur. İlerleyen adımlarda claim işlemlerini de yapabilirsiniz. Burayı feedback olarak vermeyebiliriz. Ancak siz isterseniz yine burada stake yaptığınıza dair bir ekran görüntüsü atıp paylaşabilirsiniz Discord'larında. Orayı da birazdan göstereceğim. İlerleyen zamanlarda burada rewards kısmı biraz dolduğunda claim işlemini de yapabilirsiniz. Şimdi işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Sadece feedback adımı kaldı. Peki feedback'i nasıl veriyoruz? Yine Discord sunucularına gelmemiz gerekiyor. Discord sunucularını yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz link olarak. Geldikten sonra arkadaşlar şu şekilde sizi bir ekran karşılayacak. Aslında burada ilk olarak bir doğrulama işlemi yapmanız gerekecek. Orada bulunan şurada hemen göstereyim. Şu şekilde bir ekran olacak. Buradaki ikonlara bastığınız zaman bir tanesine basmanız yeterli ya da buradakilere mesela şu şekilde basın.
Burada aşağıda odalar açılacaktır. Odalar açıldıktan sonra arkadaşlar burada airdrop instruction kısmı bulunuyor. Bu kısma geliyoruz ve burada zaten yapılacak görevler bulunuyor. Rol mevzuları burada anlatılmış. Siz buraları okuyabilirsiniz ancak rol şu anda kapalı demişler. İlerleyen zamanlarda tekrar açılırsa rol almaya çalışalım arkadaşlar. O G rolü burada da önemli olacaktır. Şimdi buradaki işlemimiz bitti. Yani burayı da sadece göstermek için açtım. Burada Suggestion Beta kısmı bulunuyor. Gördüğünüz gibi az önce de baktığımız kısımda insanlar yaptığı işlemi cüzdan adresiyle beraber paylaşıyor. Mesela burada stake yaptığına dair ekran fotoğrafı çekmiş ve paylaşmış. Burada cüzdan adresini de eklemiş. Aynı şekilde bizim az, az önce yaptığımız işlemlerde de burada mesela transaction işlemlerinin fotoğrafını çekip göndermiş. Siz şu şekilde yapın. Hem stake işleminizi hem de transaction yaptığınız gönderme alma işlemlerinin fotoğrafını çekip buraya yükledikten sonra arkadaşlar cüzdan adresinizi de belirterek burada feedback verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz kazandırabilecek içerikler gelmeye devam edecek. Bu yüzden takipte kalın. Bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.